Merhaba arkadaşlar, bugün oyun dükkanımın ilk videosuyla karşınızdayız. Mükemmel bir Robux hilesiyle geldik. Bugün en az 2000 Robux göndereceğiz size, en az o da. 12.000, 24.000, 34.000, 40.000, 50.000, 60.000 istediğiniz kadar Robux alabileceksiniz. Şimdi gerekli olan şeyler. Şunu ilk önce kapatıyoruz. Oyun dükkanım YouTube kanalı tarafından kontrol edilmektedir. Bu kanala abone oluyorsunuz. Şunu kapatalım. Kapat dedik. Abone oluyorum dediniz. Buna tıkladınız. Sayfaya ulaşılmıyor dedi. İlk önce oyun dükkanım. Burada bizim kanalımız olmadığı için hatta şöyle göstereyim hemen. Burada abone ol simgesi var. Abone olundu. Buna zile basıyorsunuz. Tümü yapıyorsunuz. Sonra abone olduktan sonra bunu okeyliyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Yani şu anki videoya, Robux videosuna like atıyorsunuz. Bu tuşa da basıyorsunuz. İyi bir yorum at. Ne gibi olabilir? Abi sağ ol. Abi teşekkürler. Abi oldu gibisinden içinize ne geçiyorsa. Bunu da yaptıktan sonra okeyliyoruz bunu. Instagram'dan DM'den kod iste. Şimdi Instagram'a geçiyoruz. Ne demiş burada? Videodan gelenler hoş geldiniz. Aşağıdaki şeyleri yapacağız şimdi. Abone olduk. Zaten burada yaptık. Abone olduk. Videoya like attık. Videoya like attık. İyi bir yorum at. Bu sayfayı takip et. Amcaların 50 tonu. Bu sayfayı takip et ve 24 saat bekle demiş bize. Tamam. Şimdi bu mesaj göndere basıyorsunuz. Diyorsunuz abi ben Roblox hile videosundan yanlış yazdık ama bir şey olmaz. Geldim. Kodumu atabilir misin? Ben bunu gördüğüm zaman herkese ayrı ayrı kod yazıyoruz. Ayrı ayrı herkese kod yolladığımız için biraz uzun sürebiliyor. Kodu ama illa ki size atacağız. Şimdi sizin için en önemli olan şey. İlk önce baştan söylüyorum. Bu kanala abone oldunuz. Videoya like attınız. İyi bir yorum attınız. Bir de Instagram'dan DM kodu istediniz. Bunların hepsi tamamsa aşağıdaki en önemli yere geçiyoruz. Sizin için önemli olan. Linke bastık. Şunları bir kapatalım.
2 saniye bekliyoruz. Burada hiçbir yere basmıyoruz. Linke git dedik. Şimdi Roblox hilesi. Şimdi burada 200.000 Roblox demiş. En az arkadaşlar bence 20.000 yollayın. Çünkü 20.000 10 tane yollayın. O bir kodla istediğiniz kadar yollayabileceksiniz. Ama diyelim 100.000 yollamak istediniz. 1 milyon yollamak istediniz pardon. Diyelim. Ama bunlar gelme olasılığı çok daha düşük. 20.000 100 tane yollayın isterseniz. 20.000 15 dakikada içinde geliyor. 24 saat içinde hani biz yazmışız ya Instagram'da. O 24 saat belki 1 saatte olabilir. Belki 1 dakikada olabilir. Maksimum 24 saat içinde dedik biz. Siz bunu 15 dakika içinde veya 1 dakika, 2 dakika, 5 dakika, 24 saat içinde her türlü yapabileceksiniz. Gönder diyoruz. Şimdi kullanıcı adını giriyorsunuz. Oyun dükkanım. Bu bizim oyundaki ismimiz. Oyun dükkanım 06. Android kullanıyorsanız, PC kullanıyorsanız ya da hepsini kullanıyorsanız tüm seçebilirsiniz. Biz PC kullanıyoruz. Devam et diyoruz. Eksiksiz olarak yapacaksınız. Burada çıkanları sadece isminizi yazmanız yeterli. Bundan sonrakileri yapmanıza gerek yok. Burayı da kapatıyorsunuz. Bunu da tikliyorsunuz. Tamam. Şu an hepsini tiklediyseniz ve hepsini doğru olarak yaptıysanız en fazla 24 saat içinde Robux'unuz hesabınızda. Gönder diyoruz. Bunların hiçbirini yapmadıysanız, bak bunlara diyelim abone olduğunuz kutucuğu işaretlemediyseniz yine olmaz. Sadece kutucuğu işaretlediyseniz, abone olmadıysanız yine olmaz. Gönder diyoruz. Yanıtlarınız kaydedildi. Şimdi biz bunlara bakacağız. Ve size ona göre dönüş yapacağız. Instagram'dan bize yapamadıysanız ulaşabilirsiniz veya yorumlar kısmında yapamadıysanız ulaşabilirsiniz. Instagram'ı olmayanlar bize ulaşsın. Biz onlara yardımcı olacağız. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.